Şu ileride yeşil ışığın olduğu yerde Hayrettin Tokadi Hazretleri Türbesi. Buraya da çok güzel bir mescidi inşa etmişler. Öyle. Dışarıdan görünümü de böyle. Çok güzel bir mimari. Burada da yöresel ürünlerin satıldığı birkaç tane dükkan var. Güzel şeyler satıyorlar. Mescit geçici bir mescit fakat kim yaptıysa çok güzel olmuş. <clears throat> Yaparken rampanın altına taş doldurmayı unutmuşlar. Bayağı sallanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Giriş holü bile ayrı bir güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tahtadan ayakkabılıklar var. İçeri açılıyormuş. Bayanların bölümü. Nasıl Baki abi, sevdin mi?
Güzel. Buraya biri koymamış ama.
Hı?
Koymamış.
Mescidin altından bir dere geçiyor. Şu tarafa doğru. Işıklandırması falan. Çok güzel. Böyle.